Ben şuna inanıyorum. Sen kendi eşdeğer takımınla sınava tabi tutulursun. Yoksa çok var böyle işte Bayern'i yenmiş, Barcelona'yı bir defa bulmuş yenmiş, City'yi bir defa yakalamış yenmiş, United deplasmanda yakalayıp yenmişsin. Müthiş başarı. Çok sevindik, çok kutladık ama günlük şeylere artık istemiyorum yani. Bir sene git Avrupa'da Mart Nisan'ı gör gel. Bir dahaki sene yine git Mart Nisan'ı gör gel. Hiç sürpriz yapmasan da olur. Tottenham'a yenil, United'a yenil, City'ye yenil, Liverpool'a yenil, Madrid'e yenil ama örnek veriyorum bir tane işte Prag, A Z Alkmaar, Kopenhag bunları yakalayınca da yen. Sen oyunu hükmet diyeyim ki ya biz daha doğru oyun oynuyoruz. Biz bu futbolun gerekliliklerini daha iyi yapıyoruz. Yani rakip takım benden çok daha çok daha demeyeyim ama kadrosuna baktığımda daha kötü bir takım olan profil olarak, oyuncu olarak A Z Alkmaar'ın forveti benim maçımda yıldızlaşıyorsa ben ona o imkanı verdiğim içindir. Elias Jelert Galatasaray maçında yıldızlaşıp bana geldiğinde olmuyorsa ben ona kötü oynadığım, yanlış oynadığım, onun da benim eksiklerimi iyi değerlendirdiği içindir. Ben orada zayıf duruma düşmeyeyim. Benim Avrupa için beklentim bu. Ben orada bu adamlar da çağ dışı futbol oynuyor dedirtmeyeyim. Forvetim Osimhen, Icardi iken. Benim Avrupa için net anlayışım bu yani. Yoksa şaşalı galibiyetler falan beklediğim yok.